Evet arkadaşlar, şimdi kötü yorumları okuyorum. Videoma geçiyorum arkadaşlar. Şimdi üstte gördüğünüz yazı arkadaşlar, benim kanalımın yorumlarında herhangi bir, bir videomda, şunu birazcık daha yukarıya kaldırabilir miyim? Aynen. O yani yazılan bir yorum değil. Ee, şey yani benimle ilgili bir yorum ama bu. O yüzden sizler yani size de okumak istedim. Melis As Asya Sever yazmış. Melis Asya Sever. Bunlar bu arada arkadaşlar tekli tekli olacak. Çünkü birini kaldırıp birini yapma şansım yok. Evet. Ben şey yazmıştım arkadaşlar. O, bu YouTube kanalında Elif'in Umut Dünyası diye bir kanal. Benim biliyorsunuz arkadaşlar şöyle bir e, biliyorsunuz ki mutfaklarım var. Ben mutfaklarımda çok video çekmiştim. Ben arkadaşlar zannettim ki o kız benim YouTube kanalımı görmüş. Yani benim videolarımdan ilham almış, kopya çekiyor zannettim. Ve ben de ona yazdım ki bence sen benim videolarımdan kopya çekiyorsun yazdım. O da demiş ki yani şey kanalın sahibi demiş ki ben senin kanalını daha görmedim. Yani ben senin kanalını daha görmedim. Hani senden kopya çekmedim yazmış. Ben de gerisine bir şey yazmadım ve Melis Asya Sever olaya katıldı. Kızın senden çok abonesi var. Hala konuşuyorsun. Yarım çıkmış biraz, özür dilerim. Bir daha okuyorum. Kızın senden daha çok abonesi var. Hala konuşuyorsun. Kızın arkadaşlar kırk üç abonesi var. Ben de ona yalnız şöyle bir şey yazdım. Yani ben onunla ilgili ben onun yorumlarıyla ilgili pek bir şey söylemeye hakkım bile yok. Yani onun aboneleriyle ilgilenme hakkım dahi yok. Ama yani neden konuya böyle katıldığını anlayamadım arkadaşımızın. Evet, şimdi ikinci kötü yorumumuza geçiyoruz. Bu videoyu bitiriyorum.